Merhaba arkadaşlar, Clash of Turkey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Beytullah. Arkadaşlar, bugün sizlerle troll saldırının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen arkadaşlar, sizleri hiç kırmayacağım. Okuldan gelir gelmez hemencecik size video atıyorum arkadaşlar. Bunlardan daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu like atın, yorum yapın, yazın bana işte. Aa, şurada inşaatçım boşalmış, hemen kaldıralım arkadaşlar şunları. Hava savunma 5 olmuş bir tanesi daha. 11 saat kalmış zaten bunun da 5 olmasına. Bir de arkadaşlar gizli TSM 3 yapıyordum. Arkadaşlar, bu sefer sizlerle troll saldırıda 37 tane 3. level balon, bir tane iyileştirme büyüsü, 2 tane de öfke. Arkadaşlar, saldırıya gidelim. Klan kalesinde de işte dev barbar okçu falan var. Arkadaşlar, nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Aa, keşke az öncekine saldırsaydık. Aha arkadaşlar, ona giriyorum. Abi, klan kalesinden çok korkuyorum. Kaçıncı level? 9. Arkadaşlar, ona girmeyeceğim ya. Doludur arkadaşlar. Oha! Oha! Arkadaşlar, ganimeti motherfuck ya. Shut the fuck ya. Ganimet coşmuş arkadaşlar bunun. Şöyle yandan gireceğim şuradan, şu taraftan. Şimdi ilk önce bir şöyle bir atalım. Savunmalara gidiyor arkadaşlar bunlar. Sıçtık. Şuradan bari iksirleri bari alalım. Bir tane öfke atalım. Azsın biraz bunlar. Çat çat bakalım yüzde kaç alacağız. Şuraya da bir tane öfkeyi attım. Arkadaşlar, balonların gitmemesi lazım. Ki giderse biz de gideriz. Arkadaşlar, 300 bin ganimetini çaldık. Şu an çok iyi gidiyoruz. Müthiş derecede gidiyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar balonlar GG oldu. Ama arkadaşlar, troll saldırıda çok güzel ganimetler kazanabiliyoruz. Diğer işte kaç büyücüydü? 44 miydi? 46 büyücü mü neydi arkadaşlar? 2 yıldız almıştık. 3'e de gidiyorduk. Dev bomba çıkmıştı. Açıklamada o videonun linkini bulabilirsiniz. Ya da açıklamaya koymam da arkadaşlar. Yani birinci ilk videomda var. %26 aldık. Bu da iyi herhalde. Arkadaşlar, İksir ya da altın full madendeymiş. İyi arkadaşlar ya.
251 bin iksir bayağı yer olmalı. Şunu toplayalım. Arkadaşlar bu arada bu internetten baktığım düzende normalde şu altın madeni dışarıda olmalı. Şurada, pardon burası değil. Burada değil. Kara iksir sondası şurada olmalı. Aslında bunu da alacağım bir inşaatçıya ama ilk önce bir şunları kaldırayım arkadaşlar. Ondan sonra alırım. Sonra da altın madenini atacağım dışarı arkadaşlar. Bu köy düzenini de bayağı beğendim. İnternette çok güzel düzenler var. Belediye binası 8'e göre, 7'ye göre, 5'e göre, 6'ya göre arkadaşlar. Bir troll saldırımızın daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ne istiyorsanız neyle çekeyim yorumlarda yazın. Hoşçakalın. Sağlıcakla.